İkinci Dünya Savaşı sırasında sabotajlar denildiğinde ilk olarak Almanlara karşı savaşan direniş grupları akıllara gelmektedir. Fakat Almanların sadece aldatmaca ve sabotajlar için eğitim almış elit bir komando birliği vardı. Almanların Polonya'ya saldırdığı bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinden on gün sonra Alman askerleri Polonya içlerine ilerlemeye çalışıyordu. Polonyalı birlikler Almanları durdurmanın yollarını aramaktaydı. Polonya'nın kuzeyinden Varşova'ya girmek için Almanların Deblin yakınlarındaki demiryolu köprüsünü muhakkak ele geçirmesi gerekliydi. Fakat Polonyalı birlikler de bu köprüde hazır bekliyordu. Polonyalılar köprüyü havaya uçuracak malzeme gelene kadar köprüyü korumalıydılar. Bir grup koruma görevine devam ederken başka bir Polonyalı birlik geldi ve köprüyü havaya uçurmakla görevli olduklarını ilettiler. Fakat önceden bekleyen birlik bu görevin kendilerinin olduğunu genelkurmayı arayıp teyit etmeleri gerektiğini söylediler. Tam bu sırada havada bir ştuka belirdi ve bombalama yaptı. Bu kargaşa içinde sonradan gelen Polonyalılar köprünün hakimiyetini ele aldı. Ama bu grup Alman Panzer Birliği köprüye yaklaştığında üstlerindeki Polonyalı kıyafetlerini çıkardı ve gerçekte neler olduğu anlaşıldı. Bu birlik aldatmaca ve sabotaj için özel eğitim almış Brandenburger komandolarıydı. Bu operasyon Brandenburger komandolarının ilk gizli göreviydi. İşte bu videomuzda Hitler'in özel operasyon birimi olan Brandenburger komandolarını incelemeye çalışacağız. Hitler iktidara geldikten sonra yeniden yapılanan Alman ordusunun temel saldırı taktikleri tanklar, hava saldırıları ve piyadenin hızlı ilerleyişini içeriyordu. Bu tip saldırı tekniğine Blitzkrieg adı verilmişti. Bu saldırı taktiği o dönem için aslında oldukça riskliydi. Stratejinin işe yaraması ve hızlı ilerlemenin durmaması için saldırılan bölgelerdeki köprüler, karayolları ve demiryollarının muhakkak sağlam şekilde ele geçirilmesi gerekiyordu. Tabii ki Almanlar saldırıya geçtiğinde saldırıya uğrayan ülkeler de Almanların hızını kesmek için ilk olarak önemli geçiş noktalarını tahrip ediyorlardı. Alman Yüksek Komutası bu durumu tahmin ettiğinden saldırı planındaki önemli noktalara ajanlar yerleştirildi. Bu ajanlar Abwehr ismi verilen bir birime çalışıyordu. Bu birimin başında Birinci Dünya Savaşı'nda da casusluk faaliyetlerini organize eden Amiral Wilhelm Canaris vardı. Abwehr Birliği de kendi içinde üçe bölünmüştü. Abwehr bir casusluk ve istihbaratı organize eder, Abwehr iki sabotaj ve özel birimleri organize eder, Abwehr üç ise karşı istihbarat faaliyetlerinde bulunurdu. Videomuzun konusu olan Brandenburger tahmin edebileceğiniz üzere Abwehr ikiye bağlı bir birimdi. Bu birim özellikle düşman topraklarına girip işgalden önce plan üzerindeki altyapıları güvene almak için seçilmişti. Abwehr iki biriminin başında ise Yüzbaşı Theodor von Hippel bulunuyordu.
Hippel ilk olarak Çekoslovakya'nın Sudetenland ve Polonya'nın Silezya bölgelerinden küçük birimler kurmaya başlamıştı. Birimlerdeki kişiler o bölgelerdeki her türlü konuya hakim Alman kökenli ya da Alman destekçisi kişilerdi. Örnek verirsek Polonya dilini konuşan, Polonyalı gibi yaşayan, yerel halktan biri olan ama Almanlara çalışan bir nevi casuslardı. Ayrıca Avrupa'nın dört bir yanından Alman kökenli kişiler de aranmaya devam ediliyordu. Von Hippel'in ilk tercihi askerlik yapmamış kendi eğitebileceği gençlerdi. Ama muhakkak Almanya'ya sadık olmaları gerekiyordu. Çünkü çok gizli ve önemli görevlere gönderileceklerdi. İlk oluşumun çoğu Polonya'da büyümüş seksen kişilik bir gruptu. Eğitimden sonra bu adamlar demiryolu işçisi kılığında Polonya'ya sızdılar. Sonrasında yaptıkları çalışmalar ile Polonya demiryolu ağını güvene aldılar. bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Almanlar Polonya üzerine saldırıya geçtiğinde grup hemen aktif göreve başladı. Hatta savunmaya giden bir Polonyalı birliğin yolunun değiştirilmesini sağladılar. Ama bütün gruplar tabii ki başarılı olamamıştı. Daha önceden incelediğimiz üzere Polonya saldırısının altı gün önce başlayacağını sanan Teğmen Hessner de iletişim eksikliğinden erkenden saldırıya geçmişti. Aynı durum Abwehr iki gruplarının da başına geldi. Bu gruplar destek gelmeyince açığa çıkmışlardı. Ama Alman hükümeti bu grupların kendi askerleri olduğunu kesinlikle kabul etmedi. Hatta bu grupların terör örgütlerine bağlı olduklarını bildirdiler. Ama bu tip grupların başarılı operasyonlarını inceleyen Hitler bu oluşumun geliştirilmesini istedi. Bir yıl sonra da bu gruplar Brandenburger ismiyle birleştirildi ve resmi statü verildi. Brandenburger Birliği'nin birleşiminden sonraki ilk görevi Hollanda'daydı. Fransa işgali planları çerçevesinde ilk grup dokuz Nisan bin dokuz yüz kırk günü sınırı geçti ve Almanya sınırına yakın bölgedeki demiryolunu ve önemli bir köprüyü korumaya aldı. Böylece Hollanda işgalinde görev alacak tek panzer tümeni olan dokuzuncu Panzer Tümeni'nin Almanya'dan Hollanda içlerine girmesi güvene alınmış oldu. Bu Fransa işgali için hayati öneme sahip bir durumda arkadaşlar. Köprüyü güvenceye almak için komandolar iki Hollandalı asker kılığına girip yedi Alman mahkuma eşlik ediyormuş rolüne girdiler. Köprüye yaklaşınca mahkum kılığındaki komandolar Hollandalı askerlerin mevzisine saldırdılar. Hollandalı askerler ilk şaşkınlıktan sonra karşılık verdi. Fakat sonunda Almanlar mevziyi ele geçirdi. Ama köprüye yaklaşan bir Alman aracını Hollandalılar sanan komandolar araca ateş ettiler. Araçta Brandenburger komutanlarından biri bulunuyordu. Komutan ağır yaralansa da ölmedi. Ancak bu operasyonda daha titiz olunması gerekliliği görülmüş oldu. Hollanda'daki bu birlik daha sonra iç bölgelerdeki kritik iki köprüyü daha ele geçirmişlerdi.
Tabii ki benzer bir birlik Belçika'da da görev yapıyordu. Birinci Dünya Savaşı'ndaki Alman saldırısı sırasında Newport Köprüsü'nün kapakları açılmıştı ve Yser Ovası sular altında kalmış, Alman ordusu ilerleyememişti. İşte bunun tekrarlanmaması için Brandenburger komandoları yirmi yedi Mayıs'ta Belçikalı piyadeler kılığına girmiş on üç komando bir Belçikalı birliğin içine karıştı ve Newport'a ulaştı. Köprüyü İngiliz askerleri koruyordu ama komandolar İngilizler ile çatışmaya başlamıştı. Çatışma devam ederken İngilizler köprüyü havaya uçurmak istediler. Ama iki komando çatışma sırasında patlayıcılara bağlı kabloları kesmeyi başarmıştı. Sonrasında komandolar köprünün hakimiyetini tamamen ele geçirdi. Böylelikle Belçika'ya saldıran Alman birlikleri rahatça Yser Ovası'ndan geçmeyi başardı. Fransa işgal edildikten sonra Brandenburger komandolarının yeni görevi Britanya'da olacaktı. Birkaç videomuzda değindiğimiz ama uygulamaya geçmeyen Sea Lion operasyonu için komandolar yoğun şekilde tatbikatlar yapıyordu. Özellikle askerler Britanya ordusundaki davranış şekillerini taklit eden alıştırmalar yapmaktaydı. Çünkü Alman ordusunda çok disiplinli, itaatkar bir düzen vardı. Ama Britanya ordusunda daha gevşek, hatta bazı konularda ukalaca tavırlar sergileniyordu. Tüm hazırlıklara rağmen Sea Lion operasyonunun gerçekleşmeyeceği belli olduğunda Brandenburger komandolarının yeni hazırlıklarını Sovyetler Birliği işgal planı olan Barbarossa operasyonuna yönelik olması istendi. Barbarossa operasyonu başlamadan önce Brandenburger komandoları çoktan Sovyet sınırının arkasına sızmıştı. Sovyet askerleri kılığındaki komandolar Kış Savaşı'nda Finlandiyalıların ele geçirdiği silahları ve ekipmanları kullanıyordu. Ancak bu sefer işler önceki operasyonlara göre daha kötü gidecekti. Her müfrezenin başında Rusça bilen bir asker vardı. Fakat geçiş noktalarındaki şifreler her gün değişiyordu. Ama komandolara şifrelerin sabit olduğu bilgisi verilmişti. Bundan dolayı Barbarossa operasyonu başlamadan birçok komando Sovyet askerleri tarafından açığa çıkarılıp yakalanmıştı. Hatta bazıları çatışmalara girmişlerdi. Burada özellikle belirtmemiz gerekiyor ki Sovyet askerler yakaladıkları Almanların özel bir birlikte olduklarını bilmiyorlardı tabii. Sıradan casuslar olduklarını düşünüyorlardı. Ama o dönem Brandenburger Birliği büyük kayıplar vermişti. Ancak ana saldırı başladığında açığa çıkmayan birlikler yine iyi işler başardı. Özellikle Sovyetler önemli köprüleri havaya uçurmak için Barbarossa operasyonu başlamadan çok önce düzenekler hazırlamıştı. Brandenburger komandoları bu tip önemli köprülere özellikle akıcı şekilde Rusça konuşan askerleri yolluyorlardı. Burada en çok kullanılan taktik ise şu şekildeydi. İki kamyon ile köprüye yaklaşılıyor, öndeki kamyon köprünün ortasında durup arızalanmış izlenim veriyordu. Arkadan gelen kamyondaki askerler ise köprü başlarındaki Sovyet askerleri oyalıyordu. Eğer köprünün uçurulması için bir emir geldiyse köprünün ortasındaki kamyonda çok önemli malzemeler olduğu, kamyon geçmeden köprüyü havaya uçurmayın diye köprü başlarındaki Sovyet askerlere baskı yapılıyordu. Bu kargaşa içinde kamyondaki askerler de hızlıca önemli noktalara dağılıp dinamitleri etkisiz hale getiriyor ve köprü güvene alınıyordu. Tabii bu her zaman işe yaramamaktaydı ama genel taktik bu şekildeydi. Arkadaşlar burada bu iş bu kadar basit miydi diye düşünebilirsiniz. Tabii ki değildi. Önemli noktalara bu operasyonlar düzenlenmeden önce saatler süren keşifler, planlar yapılıyor, her askerin yapacağı görevler belirleniyordu. Önümüzde bir köprü var hadi deyip işe başlanmıyordu. Almanların Stalingrad mağlubiyetinden sonra Almanya artık eskisi kadar saldırıdan ziyade savunan pozisyona geçmişti. Bu dönemde Brandenburger komandolarının çoğu normal savaşan birliklere katılma emri aldılar ya da asıl görevlerinden uzak pasif görevlere verildiler ve bin dokuz yüz kırk dört yılının sonunda birlikler tamamen operasyonları bitirdi. Elde kalan birlikler de tamamen düzenli savunma birliklerine dönüştürüldü. Blitzkrieg taktikleri içinde bu birliklerin adı fazla geçmese de Alman ordularının hızlı ilerleyişinde Brandenburger komandolarının rolü çok önemliydi. İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz bu tip tarih videolarına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşça kalın.